Kardeş be gel gel. Üstümü değiştireceğim de milletin karısı kızı geçiyor, ayıp olur.
Eyvallah.
Şunu şöyle 2 dakika benim için tutsan da paravan yapsan. Şey yapma. Tamam mı?
Ne oluyor burada?
Abi adam üstünü giyiyor ya.
İndir bakayım o paravanı. İndir bakayım. Bu ne lan? Gel lan buraya.
Kaçma lan.
Dur. Gel, gel buraya gel. Yakaladım seni. Gel buraya. Diz çök. Silahımı çıkartırım. Silahımı çıkartırım. Hırsızlığa azmettiriyorsun galiba.
Abi vallahi adam üstünü giyeceğim dedi ya.
Adın ne senin?
Emirhan abi.
Tam kimliğini ver bana.
Al abi ya.
Ver. Bu kaçan arkadaşı bulacağız. O 5 yıl yedi. Ama sen 25 yıl diyeceksin, haberin var mı?
Abi 25 yıl ne ya?
Azmettirdin, azmettirdin. 300 liralık teyp için 25 yıl yatacaksın.
Bile ya.
Sen mal mısın?
Ben şuradan geçiyordum, yürüyordum adamım.
Seni merkeze götüreceğiz şimdi.
Yarın sabah benim dersim var. Okuyorum ben ya.
Valla hem okuyorsun hem hırsızlık yapıyorsun.
Abi hırsızlığı.
Azmettiriyorsun, patronluk yapıyorsun.
Abi
Kalk Emirhan. Kalk. Dur.
Abi tamam abi.
Tamam cüsselisin. Bak.
Memur bey lütfen sert yapmayın.
Teyp mi çalışacaktınız? Ne alacaktınız?
Tamam bakın.
Tam ne alacaktın? Tamam, delikanlı gibi ol.
Vallahi bir şey ya.
Delikanlı ol. Ne çalıyordunuz delikanlı kardeşim?
Bir şey çaldı. Bir şey çaldığımız yok abi adam.
Delikanlı Emirhan söyle bakayım. Gözlerime inanırım kardeşim. Sıkı sıkı dur gidiyoruz.
Abi bak annem babam vallahi ağzıma sıçarlar evde, böyle şeyler yapmayalım ya.